Herkese yılın son gününden merhaba. Bugün bir video çekmek istiyorum. O yüzden biraz hazırlanayım dedim. Hatta sizi de dahil etmek istedim. Beraber hazırlanalım videomuza. Tadam! Nasıl? Düzenli. Şunu ortaya alalım. Anksiyete sebebi olmasın. Şu yamuk duruyor bu arada. Gerçekten ona nasıl bir çözüm bulurum bilmiyorum. Şu tahtaların oyuntusunu eğri yapmışlar diye düşünüyorum. Biri düz durmuyor. Hepsi bir yöne bakıyor. Arka planımız hazır. Şuradan. Evet. Merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün bir yılı daha geride bıraktığımız bir gün. Ben bu videoda Çin'e taşındığımız yılı, yani iki bin yirmi üç yılını, geçtiğimiz, geride bıraktığımız iki bin yirmi dördü kısaca şöyle bir hatırlamak hem de iki bin yirmi beş için bir niyet listesi oluşturmak istiyorum. Eğer siz de benimle beraber bu sürece dahil olmak isterseniz çayınızı kahvenizi alın, başlayalım. Bu arada bu bardağı bana bir velim hediye etmişti. Bilmiyorum izler mi ya da izleyecek mi yani ama tekrar çok teşekkür ederim. Renklerine bayılıyorum her seferinde. Bunu da Türkiye'den gelirken getirmiştim. Pekala, şimdi iki bin yirmi üçten biraz bahsedelim. iki bin yirmi üç, bildiğiniz gibi biz şu an iki bin yirmi dördün son günündeyiz. iki bin yirmi üç yılında şöyle bir düşündüğüm zaman Ocak'tan itibaren şöyle kafamda bir, e, şekillendirmeye çalışıyorum. Hem kayıtlara geçsin, hem sizinle paylaşayım, hem de bana bir anı olarak kalsın istiyorum. Çünkü şunu çok iyi görüyorum ki zaman hızlı geçiyor ve insan yaşadıklarını unutuyor. O an hiç unutmayacakmışsın gibi geliyor. Ama bir de bakmışsın ki hatırlamamaya başlıyorsun. O daha, o anı silikleşmiş. O yüzden şöyle iki bin yirmi üçün paslı sayfalarını bir açayım istiyorum. Şöyle küçük küçük kendime not almıştım. Onlara da bakacağım. iki bin yirmi üç Ocak'ta ben mesleğimden ayrıldım. İstanbul'da yaşıyordum bunun öncesinde. Ben bir öğretmenim. iki bin yirmi üçte biz artık Çin'e taşınacağımızı hani bildiğimiz için ve o evrak süreciyle uğraştığımız için en azından ilk dönemi tamamlayıp hem öğrencilerimle, hem velilerimle, hem okulumla, hem oradaki arkadaşlarımla vedalaşıp mesleğimden ayrıldım. Ee, bu benim için büyük bir dönüm noktasıydı. Çünkü biliyorsunuz e, Bir mesleğe <laughs> gelinceye kadar insan çok yol kat ediyor. Çok emek sarf ediyor. Neyse çok uzatmayayım. Daha ilk maddede bu kadar çok konuşursam bilmiyorum ne kadar sürer bu video. E, mesleğimden ayrıldım. Ve e, aradan bir süre geçti. Ben ev toplamaya falan başladım. Maalesef ki Türkiye'de çok büyük bir deprem oldu. Dünya felaketi diyebiliriz biz buna. E, çok acılar yaşandı. Çok kayıplar oldu. O dönem hepimiz için, herkes için çok sarsıcı bir dönemdi. Çaresiz olduğumuz, çaresiz hissettiğimiz, herkesin elinden geldiği kadar bir şeyler yaptığı bir dönem. Ama yapamadığı bir dönem. Ee, çok acı bir dönemi geçtik maalesef ki. Ve bilmiyorum yani onun yaraları kapanır mı? Ne kadar sürede kapanır? Gerçekten o depremde yakınlarını kaybeden, her şeyini kaybeden birçok insan var. Çünkü hiç kolay bir süreç değil. Çok da yalnız kaldılar. Bu üzücü olaydan sonra tabii ki ben hala ev toplamaya devam ediyordum. Eşyalarımın bir kısmını ayırdım, bir kısmını elden çıkardım. Geri dönme ihtimalimizin de olduğu için işte giyilecek, giyilmeyecek, kullanılacak, kullanılmayacak. İşte bunu geldiğim zaman kullanabilirim, bu geldiğim zaman artık hiçbir şey ifade etmeyecek dediğim birçok şeyi böyle eleme sürecinden geçirmem gerekti ve benim için uzun bir süreçti yani <laughs> o ev toplama, taşınma da zor biliyorsunuz ki ama tüm eşyaları taşıyıp başka bir eve koyup orada devam ediyoruz falan çoğu zaman. Daha sonra evimizi kapattık ve e, güzel sürpriz bir haberle karşılaştık. Bebeğimiz olacağını öğrendik. iki bin yirmi üçte bu haber de bizim için çok büyük bir haberdi. Bir çocuğumuzun olacağını öğrenmiştik. Ee, şimdi hem taşınma hem çocuk böyle çok e, fazla yeni şeyin üst üste geldiği bir döneme doğru aslında gidiyoruz. Ee, daha sonra sevdiklerimize vedalaştık ve biz buraya göç ettik. Biz buraya ikişer bavul ve iki kedimizle birlikte Çin'e göç etmiş bulunuyoruz. Dönem otelde kaldık, ev aradık ama ben tabii hamilelikten dolayı çok iyi hissetmediğim için biraz zorlu bir dönemdi. Eli yüzü düzgün olduğunu düşündüğümüz bir eve ben sadece ne olur artık bir yere çıkalım, ben otelde kalmak istemiyorum dediğim için şu anda oturdum evi ve bence çok güzel. İki balkonu var, açıyorsun falan. Yani hayal gibi. <laughs> İstanbul'da bile çoğu evin balkonu yok yani hani. Çok güzel denk geldi. Nasip varmış buradan. Bu eve bavullarımızı ve kedilerimizi alıp oturmaya başladık. Sonrasında doğum için Türkiye'ye gittim. Ee, ve on üç Ekim'de bebeğimizi kucağımıza aldık. iki bin yirmi üçün en büyük olayı benim için buydu. Gerçekten tarif edilemez. Büyük bir değişim. İçinden geçtiğimiz çok büyük bir değişimdi ve çok eşsiz bir an. Sonrasında annem de bu süreçte bize yardımcı olacağını söylediği için gerçekten çok sağ olsun. Beraber buraya geldik. kırk gün sonrasında, doğumdan kırk gün sonrasında tekrar Çin'e geldik ve burada benim için <laughs> tekrar yeni bir sayfa başladı. Hem yeni şehir, yeni ev. Daha hiçbir şeyini çünkü tamamlayamamıştık. Yeni şehir, yeni ev, yeni bir hayat, yeni kimliklerle birlikte iki bin yirmi dörde burada girdik.
Şimdi iki bin yirmi dörde geliyoruz. Küçük notlarıma bakacağım biraz. Hı hı. Ah, şöyle diyebilirim. Yeni yılda burada bir şeyler olur falan sandık ama gerçekten hiçbir şey olmadı. Yani bir havai fişek patlatırlar, bir, bir şeyler yaparlar falan diye düşündük. Öyle çok coşkulu bir, böyle görsel olarak coşkulu bir şeye denk gelmedim ben. Ee, çok da açıkçası hani bu tarz bir arayışta da değildim. Zaten çocuğum iki aylık. Hani balkonumuzdan ne görebilirsek falan yaparız diye düşünmüştük. Aslında Çinliler için yılbaşı bir Ocak değil de e, ocağın sonu ve Şubat'ın başını kapsayan iki haftalık bir e, tatil. Onların Çin yeni yılı oluyor. Gerçekten Çin yeni yılını müthiş kutladılar ama. Yani hani havai fişekler, pat patlar ve bu dokuz gün kadar falan sürdü. dokuz gün aralıksız havai fişekler patladı. Bilmiyorum, çoğu kişi şey olarak söyledi. İşte burada kap-, pandemi döneminde çok sıkı bir kapanma olduğu için insanlar çok bunalmış. O kapanma döneminin acısını çıkarıyorlar galiba. Bilmiyorum bu sene nasıl olacak. iki bin yirmi üçte beraber görme fırsatına erişiyoruz şu anda. Bu konuda da heyecanlıyım. Ee, annemin burada süresi doldu. O geri döndü Türkiye'ye. Biz burada çekirdek ailemiz olarak kaldık. Bu süreçte tabii ki ben biraz daha aktif olmaya çalıştığım bir dönem oldu. Bir tane anne bebek grubuna dahil oldum. Bu grupta böyle bebekle annelerle alakalı etkinlikler düzenleniyor genel olarak. Mesela ayda iki defa iki tane gönüllü anne evine işte davet ediyor. İşte bebekleriniz sıfır üç yaş aralığındaki çocuklar, bebekler işte o ve annelerle beraber böyle e, yapılan bir etkinlik. Çok güzel bir sosyalleşme aracı aslında. Ben İlk bu etkinliğe katıldığımda Alper tam üç aylıktı. <laughs> Gerçekten yani oyun oynayabilecek bir kıvamda değil. Sadece yattığı yerden böyle etrafa bakabiliyordu. Ee, ama benim için çok büyük bir değişim oldu. Müthiş zorlandım. Dil gerçekten müthiş zorladı beni. Bir şekilde <laughs> üstesinden geldim. Aslında bununla ilgili de ayrı bir video daha yapmak isterim. Sonrasında bu gruba girmemle birlikte yabancı arkadaşlar edindim. Onlarla beraber konuşamayacağımla ilgili ya da hiç anlaşamayacağımla ilgili olan yargımı, düşünce, kafamdaki bu düşünceyi biraz kırmış oldum. O bana iyi oldu. Sonrasında biz bir bayram için Türkiye'ye gittik, geldik. Dönüşte kardeşim de bizimle geldi. Ee, onunla beraber burada güzel vakit geçirdik. Hatta o buradayken dedim ki fırsat bu fırsat. Benim Çince öğrenmem lazım. Çünkü gerçekten burada yaşıyoruz. Yani hayatın içinde gerekiyor. Burada bu arada kimse İngilizce bilmiyor. Yani öyle yok. Hani en popüler şehrine de gitseniz, en merkezi şehrine de gitseniz öyle İngilizce bilen birini çok bulamazsınız yani. Böyle maalesef <laughs> ama zaten ben İngilizce hani çok bilmiyorum. <laughs> Çince hiç bilmiyorum. Dedim ki ben dedim Çince de çok bilmiyorum olsun en azından. Buna bir niyetlendim. Kardeşim de buradayken Çince dersleri almaya başladım. Haftada bir gün hala devam ediyorum. Çince öğrenmeye başlamak iki bin yirmi dördün benim için önemli adımlarından bir tanesiydi. Daha sonra çekirdek ailemizle birlikte, tabii kardeşim geri döndü.
Sonra çekirdek ailemizle birlikte ilk yurt dışı tatilimizi yaptık. Şimdi yurt dışında yaşayan biri için ilk yurt dışı tatili yapmak kelimesi çok komik geliyor ama sonuçta yaşadığınız evden ayrılıp uçakla dilini bilmediğiniz, neyi nerede bulacağını bilmediğiniz bir yere gidiyorsunuz. Ama ben sürecin güzel geçeceğini düşünüyordum ki gerçekten güzel de geçti. Kore videolarını da editlemeye başladım. Yapabildiğim en kısa sürede Kore videosunu da sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Kore'den döndükten sonra Alper bir yaşına girdi. Zaman çok hızlı geçiyor. Bir yaş nasıl bir yaşında oldu bilmiyorum. Zaman çok hızlı. Bu katıldığım anne bebek grubunda yeni dönem başladı. Yapar mısın, yapamaz mısın? Dedim ki yani ben hani çok bilmiyorum. Konuşmayı da çok bilmiyorum ama denemek de isterim. Biraz böyle kendimi bir şeylerin ortasına atmak, nasıl desem, atmaya çalışıyorum bir şeylerin ortasına. Çünkü gerçekten şunu çok iyi biliyorum. Ne kadar bunu uygulamak zor olsa da oturduğum yerden bir şeye çok iyi hazırlanamıyorum. Çok iyi, çok profesyonel olup bir şeye başlayamıyorum. O yüzden yani ben bilmiyorum, bu benim ilk seferim demek süreçte bana çok daha kolay geliyor. En azından yolda yaşamış oluyorum ve bu bana iyi geliyor, bilmiyorum. Uzun lafın kısası ben bu anne bebek grubunun lideri oldum. Ben, Allah'tan bir kişi daha var. İki kişiyiz. Dedim ki sen birinci lidersin dedim. Lütfen ben <laughs> sana yardım edeceğim. Ben ikinci liderim. Ben de varım ama sensin falan dedim yani böyle. Ee, zaten bir iki konuşma çalışması yapınca karşımdakine o diyor ki hmm, evet tamam anladım. Neden hani kendini biraz daha geride bırakmak istiyor. Yani bir çabam var. Bir çabam var ama henüz o kıvamda değilim maalesef. Ama yine de ben bu grubun lideriyim. Yapacak bir şey yok. iki bin yirmi dördün tatlı tatlı sonuna geldik. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört olarak düşünürsem iki bin yirmi üç benim için gerçekten tam bir mücadele yılıydı. Düşündüğüm zaman gerçekten birçok değişimin, köklü değişimin olduğu bir dönemdi. Bir de başka bir yere göç etmek, başka bir videoda bunu da konuşmak istiyorum. Başka bir yere göç etmek ve o ülkede expat olmak, o ülkede göçmen olmak. Bence bunun kafasını da konuşmamız lazım. iki bin yirmi dört iki bin yirmi üçe göre biraz daha bir şeyleri rayına oturtma yılıydı. Belki iki bin yirmi beş çok daha güzel geçecek. Ben tüm senelerden ben memnunum. Çünkü olumlu ya da olumsuz birçok şeyi yaşadık, tecrübe ettik. Bizi bu noktaya getiren bu yaşadığımız olumlu olumsuz tüm tecrübelerdi. Çünkü benim bugünkü Beyza olmama sebep olan her şey aslında onlar. Biraz da hayatı böyle akışında bırakmak gerekiyor. Bir defterim var benim. Türkiye'den beri bu defter benimle. Boş bir defterdi ve ben Çin'e taşınmadan önce buraya işte bazı böyle hedefler yazmışım.
Bir videoda görmüştüm YouTube'da. Ben YouTube izlemeyi de çok seviyorum zaten. Orada gördüm ve dedim ki tamam ben de yazacağım. En azından bir on madde iki bin yirmi üç hedefi yazacağım diye. Bunları iki bin yirmi dörtte kontrol ettim ve gerçekten bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş maddeyi yapmışım. Olmuş yani. Hani. Ee, ve şaşıracağım nokta iki bin yirmi dörde de yazmışım ve ben bunu gerçekten hatırlamıyorum. Bu defter neredeyse bir yıldır hiç dokunulmamış yani. Orada duruyor dolu çekmecede. Ee, burada da yani bir, iki, üç, üç maddeyi net yapmışım. üç tanesi yarım olmuş. Diğerlerini de bırakmışım. Şöyle bir sayfa daha çevirelim. Temiz bir sayfa. Şimdi iki bin yirmi beş yılı için, e, birkaç niyet yazacağım. Bu niyeti dört başlık altında toplamayı planlıyorum. Sağlıkla ilgili, aile ile ilgili, kariyer ile ilgili, kişisel gelişimle ilgili. dört madde üzerinden şöyle yine aşağı yukarı bir on maddelik iki bin yirmi beş niyet yazacağım. iki bin yirmi beş için on maddem hazır. Bu defteri şimdilik şöyle kapatıyorum. Bir sonraki sene bakacağız neler olmuş acaba. Bayağı heyecanlı. Eğer böyle bir şeyi daha önce yapmadıysanız gerçekten tavsiye ediyorum. Ee, öylesine yazmıştım ve bu üçüncü senem şu anda bu notları yazdım. Geçmişe dönüp baktığım zaman birkaç maddenin çok istikrarlı gittiğini fark ettim. Demek ki dedim ben bunu gerçekten istiyorum. Hani kararsız olduğum bir konu belki. Ama diyorum ki yani iki senedir üst üste, bu senede dahil üst üste o maddeyi yazmışım. Yani demek ki ben bunu hayatımda istiyorum. Böyle bazı şeyleri fark etmeme de sebep oldu. Ve böyle harika oluyor geçmişe dönüp bir şeylere. Aa, ben bunu böyle düşünerek yazmıştım. Ben bunu böyle istiyormuşum demek ki. Ben bunu neden yazmışım ya falan dediğin, e, bir not haline gelmiş oluyor. Çok güzel oluyor. Mutlaka yapmadıysanız, yazmadıysanız yazın, deneyin derim. Peki sizin iki bin yirmi beş için en istediğiniz, içinizden geçen böyle en istediğiniz niyetiniz ne? Neye niyet ediyorsunuz? Ee, lütfen bunu ben çok merak ediyorum. Yorumlar kısmına bırakırsanız birbirimize ilham olabiliriz. Bu çok güzel olur bence. Şimdiden okumak için sabırsızlanıyorum. Bu videonun sonuna geliyoruz. Biliyorum ki hepimiz zorluklar yaşıyoruz. Duygusal, maddi, psikolojik bunları yaşıyoruz. Ve bazen bazı şeyler üst üste geliyor. Onların daha ağır gelmesinin sebebi bir önceki yaşadığımız zorluğu henüz atlatamadığımız için oluyor bence. Mesela ben böyle kendimi gerçekten aşağıda hissettiğim zaman, bir şeyin çıkmazına girdiğim zaman böyle kimse beni görmesin, ben kimseyi görmeyeyim, böyle saklanayım, evden hiç çıkmayayım gibi bir Ya da kaybolayım falan istiyorum yani. Evde ben uzun süre vakit geçirince e, o da bana iyi gelmiyor. O yüzden mutlaka bir dışarı çıkmam gerekiyor. Bir hava almam gerekiyor. Bir kafamı değiştirmem gerekiyor. Hepimiz hayatımıza bir şekilde devam ediyoruz. Etmeliyiz de, çünkü mücadele hayatın ruhunda var. Hepimiz bir şeylere değişiyoruz, dönüşüyoruz ve mücadele ediyoruz. Ee, ve bu mücadelelerin her biri kendi içinde çok kutsal. Bunların hepsi önemli. Lütfen bunu bilin. Bütün zorluklar, bütün gösterdiğiniz mücadelelerin bir anlamı var. Sizi daha iyi olduğunuzun daha iyi versiyonuna çevirmek için. O yüzden iki bin yirmi beş her sabah yeniden başlama cesareti bulduğumuz, hayallerimize, hedeflerimize her gün bir gün daha yaklaştığımız bir yıl olsun. Bu arada
Biz iki bin yirmi beşe girdik.
Biz iki bin yirmi beşe girdik. Sıra sizde.
Sıra sizde.